Hepinize selam, kanalıma hoş geldiniz. <coughs> Deniz bugün sizlerle birlikte sürekli ölen adam. Burada doktor, bu da bir tane adam. Bakın bunu ölümsüz yaptım. Bakın ölmüyor. Ve doktor yaptım. Eline de bir tane iğne verelim. Şöyle. Doktor bey, ben sürekli ölüp duruyorum. Ne diyorsun lan? İyi izleyin şimdi. Oğlum adama bıçak saplandı lan. Adam ölüyor. Adam ikiye ayrıldı. Şimdi tekrar bağlayalım da bir yere gitmesin diye yaptım bunu. Evet doktor bey, yanlış duymadınız. Ben sürekli ölüp duruyorum. Ne diyorsun lan? Bakın. Allah yine gitti. Oradan lan ne iğnesi? Yürü git. Kalk oğlum ya. Hüseyin abi. Ben sürekli ölüp duruyorum ya. Abartma canım sen de. Ee bak başka ölmüyorsun. Yuh kanka. Şansına bak. Kalk. Doktor bey, ben niye sürekli ölüyorum? Bilmem. O ne lan? Adam öldü. Oğlum kalk şu yerden ya. Ama doktor bey. He. Kızmayın artık siz de. Sürekli ölüyorum diye Allah Allah. Yanıyor lan adam. Lan su tüpü. Su tüpüm nerede benim? Ne ne? Aptal tüp. Adama ne oldu lan? Geri canlan. Oğlum ne yapıyorsun ya? Daha hiç kan yok. Ya başka da bir şey olmaz yani.
Yok. Kalk geri. Oğlum sana neler oluyor? Abi ben de hiç bilmiyorum. Ben niye bağlıyım? Ah. İp koptu. Hemen geri bağla. Doktor ben, ben niye buna bağlıyım? Bilmem. O ne lan? Sniper mı o? Kanka sniper ne alaka? Canlan. Ayağına batırdık şunu. E, iyileşme. O ne lan? Crossbow mu? O. Böyle crossbow mu olur? Doktor bey. Oğlum senin ayağın nerede? Senin ben. <coughs> Gel canım. Utanmasa adam patlar ya. Yok artık. Roket geldi oğlum, adam nerede? Adam yok ya. Oğlum adam geri canlanıyor sürekli. İpi çözeyim istersen sen git. Yok doktor bey hayır ya. Çok çok sinir oluyorum ben. O ne lan? Allah cezanı. Ne oluyor lan? Böyle minigun Allah kahretsin. Canlan oğlum canlan ya. O adama bak, etleri gözüküyor. Etleri gitmiş. Ne yapıyorsun oğlum, sen köpek misin? Pardon abi. O ne? O ne lan? Allah. Çok sert vuruyor bu. Ne oldu iki yüz? Eee, hadi sana. Adam iskelete döndü. Kalk. Çık şu kafatasların üstünden. Basma lan onlara. Doktor bey artık bir şey olmasını istemiyorum. Bu arada sonunda ne olacağını şaşıracağınız. Sonunda manyak şey olacak. O ne lan? Lazer. Ee, bir şey yapmıyor. Oğlum ben niye bunu dondurdum?
Anam yanıyor. Anam yanıyor. Anam yanıyor. Yanlış halde kaldır şunu ya. Bu nasıl bir lazere? Başka da... Bu ne oğlum? Tank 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 tele tank. Kız mikrofonu bir. Tank tank senin mikrofonuna. Thomas adam havaya uçacak ya. Hüseyin abi siz ne yaptınız? Aa, bir yerim kırıldı. Oo! Dur bey. Senin maalesef artık böyle kalacaksın. Altını ya da böyle kalmasın ya. Yürü gitsen bir. O ne öyle? Doktor bey artık beni bağlamasanız. Olmaz, üstüme uçarsınız. Umarım başka bir şey gelmez. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ola bu ne? Dibi de ya. Bu ne? Bu ne oğlum, ne yapıyor? Abi. Adam dondu. Lan dondu kaldı mı? Öldü. Geri canlan oğlum. Heh. Yeter ama ya, sende de iki saattir bir şey oluyor. Oğlum kafayı yiyeceğim artık senden ya. Abi o ne? Abi, abi. Artık parçalara ayrılmasan. Bak yine canlandı ya. Ne oluyor oğlum? Lan. Abi ne? Çok da vurmadı ya.
Allah, adam suya gitti. Gel lan buraya. Sen bir yürü git. Adam suda boğuluyor. Ben boğulacağım. Oğlum bir dibime gelme ya. Bu ne lan? A. A. Doktor bey bu çok acıttı. Oğlum sen de artık bir parçalara bölünme ya. Sürekli parçalara bölünüyorsun. Allah bana kafayı yedirtecek bu adam ya. Niye, niye buraya geldin? Sana ne abi? Zaman ya. Abi, ama, abi ne oluyor? Abi, abi, abi ne oluyor? Ne oluyor? İskelete dönüyor adam ya. Geri canlan oğlum ya. İki dakikada canlandın. Adam virüslendi. Bir de elektrik yanıyor, çok güzel. Bir de üstüne asitlendi. Ve adam öldü. Bize virüslenmiyor ne olur ne olmaz. Uzaktan şöyle. Geri canlan oğlum. Ana mavi bir iğne geldi. Adamın kafası kanadı. Aa, abi belim kırıldı. Kalk oğlum. Kalk. Kalksana, ne akılsız bir şeysin ya. Heh. Abi ne oluyor? Abi sanırım garip bir şey geliyor. Umarım başka bir şey olmaz. Hadi adam yandı. Oo. Hala yanıyor. Adam yanmıyor lan. Yanmayan adam mı olur? Heh. Ben de yanıyorum, ben de yanıyorum, ben de yanıyorum, ben de yanıyorum. Neyse bundan sonra ateşli havalı kalırım. Ben ateşli doktor. Ne güzel oldum ama. Ya doktor bey ya, şu orayı çıkartın lütfen. Tamam tamam çıkartayım. Çıkmıyor bu ara. Aura kaldı bende.
Neyse ben bundan sonra böyle kalacağım. At. Ateş silahının ben. Kalk oğlum geri. Umarım başka bir şey yaşanmasını. Ya yine bir şey geldi. Abi oğlum sen de hep yanıyorsun ya. <coughs> Ne yapalım abi? <coughs> Azıcık senden bir geri duracağım ben. Abi bu ne? Anan. Adam üstünde varil patladı. Bana ne oldu lan? Bana ne oldu? Hadi ben. Tişörtüm tişörtüm bir şey oldu. Tişörtüm yırtıldı lan benim. Abi ne güzel kasların varmış senin de. Neyse ya boşver. Şapkam da yok. Neyse yedek şapka var. Tek bu mu kalmış şapka ya? Neyse. Yakıştı bence bana. Yakıştı. Bence çok manyak bir şey olacak. O ne lan? Abi beni itiyor bu. Çok eğlenceli bu. Bak uy. Lan yanıma geliyor, yanıma geliyor. Dur ne yapıyorsun? Bu niye çalışmıyor? Abi beni boğuyor. Psikopat alet. Artık seni bir salyandıya oturtacağım. Lütfen artık bak. Abi ne oluyor? Abi ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Lan araba geldi. Abi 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 ne oluyor abi? Araba kafayı yedi. Abi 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 abi. Abi araba aşağı gidiyor. Ne kadar aşağı gidecek ya? Oğlum yeter lan.